Yenilikçi proje kapsamında her sezon belli bir tema oluyor. Takımlar bu tema kapsamında bir problem bulup, bu problem üzerine araştırma yapıp, bu probleme yenilikçi bir çözüm bulması gerekiyor. Bu var olan bir çözümü iyileştirmek de olabilir, sıfırdan yeni bir çözüm üretmek de olabilir. Daha sonra bunu uzmanlarla paylaşarak, yine bunun üzerine araştırmalar yaparak bunu derinleştirmesi lazım. Yani bunu bir sürece çevirmesi lazım. Tüm bunları yaparken bir plan dahilinde olması lazım. Detaylı bir modeli, çizimi, mümkünse prototipi, hatta bu projeyi gerçekleştirecek adımlar nelerdir bunları çıkarması lazım. Tabii ki bunları yaparken sunuma ihtiyacı olacak, uzmanlara gidecek, geri bildirimler alacak. Bunun için ilgi çekici bir sunuma ihtiyacı var. Ve ayrıca son olarak bu proje gerçekten olur mu diye yine uzman görüşlerine ihtiyaç var. Tabii ki tüm sürecin en sonunda da gelip bu süreci jüriye anlatacaklar. Yani jüriye de bir sunum yapacaklar. Ama takımlar aslında bu başlıklara, bu rubrikteki başlıklara dikkat ettikleri sürece yenilikçi projede başarılı olabilirler. Öncelikle takımın bir görev stratejisi belirlemesi gerekiyor. Hangi görevi yapacağım, kaç çıkışta kaç görevi yapacağım, bunları nasıl yapacağım? Bu stratejiyi belirledikten sonra bir plan doğrultusunda kodlamaya ve mekanik tasarıma başlaması lazım. Kodlama ve mekanik tasarımı yaparken eklentileri nasıl kullanacak, sensörleri nasıl kullanacak, bunları anlatması. Aynı şekilde kod o robotu nasıl bu görevleri yaptırıyor, bunu anlatması lazım. Bunu yaparken denemeler, yani robottaki o gelişimi, süreci görmek istiyoruz. Robot ne halden mekanik olarak nasıl bir duruma gelmiş ya da kod nasıl büyümüş, nasıl gelişmiş bunu görmek istiyoruz. Bu denemeleri, bu denemelerden de iyileştirmeleri görmek istiyoruz. Ve son olarak bunu tüm takım olarak yapmanızı bekliyoruz. Yani tüm takımın hem programlama hem de mekanik tasarım becerilerini kazanmış olmasını istiyoruz. Bu şekilde robot tasarımda başarılı olabilirsiniz. Öncelikle özdeğerler süreci biraz değişti. Bundan bahsetmek lazım. Artık takımların özdeğerler kapsamında bir sunum ya da poster hazırlamasını beklemiyoruz. Burada aklınıza şu gelebilir: ya özdeğerler azaldı mı? Artık özdeğerler yok mu? Aksine tüm süreçte yenilikçi projeyi sunarken, robot tasarımı anlatırken, soru cevap yaparken tüm süreçte özdeğerleri gözlemlemek istiyoruz. Peki özdeğerler ne demek aslında? Takımlar ne yapmalı bunun için? Bir kere takım çalışması demek. Yeni bir şeyler keşfetmesi demek. Bu yeni keşfettikleriyle farklı fikirler üretmesi, farklılıklara, farklı fikirlere saygı duyması, Birbirlerini dinlemeleri, ortak bir fikir üretmeleri demek. Bununla birlikte aslında etraflarını da etkilemeleri lazım. Yani burada öğrendiklerini çevrelerini etkilemek için kullanmaları lazım. Ve tabii ki en önemlisi eğlenmeleri lazım. Takımlar bunu yaparak öz değerlerde başarılı olabilirler.